Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Orta Doğu mutfağının falafel yemeğini yapacağız. 1,5 su bardağı nohutumuzu akşamdan ıslattık. Haşlamadık, yalnız ıslattık. Bunun içine bir baş soğanım var. Onu da robottan rahat geçmesi için şöyle parçalara bölüyorum. 2 diş sarımsağım var. Onları da böyle keselim. Biraz maydanozum var. Onları da keselim şöyle. Küçültelim. Bunların hepsini robotuma ilave edip çekeceğim şimdi. Bu arada bir tatlı kaşığı karbonatım var. Bir tatlı kaşığı dolu dolu kırmızı biberim var. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı tuz. Onları da ilave edelim. 2 yemek kaşığı un. Şimdi tekrar karıştıralım.
Falafelimizin kıvamı tam oldu. Tam istediğim gibi. Şimdi şöyle boşaltıp üstünü de streçleyip dolapta bir yarım saat 40 dakika kadar bekleteceğim. İyice kıvamını alsın. Sonra yuvarlayacağım. Şimdi dolaba kaldıralım. Evet, dinlenen hamurumuzu şimdi yuvarlıyoruz böyle. Ben bir kısmının içine de şöyle çeçil peyniri koymayı düşünüyorum. Daha güzel oluyor. Siz de denerseniz göreceksiniz. Şöyle içine bir parça çeçil koyup öyle yuvarlayın. Kızardıktan sonra eriyor. Çok güzel oluyor tadı. Değişik bir tat. Hatta şunların üstüne şöyle yaparsak, şunları şöyle şekil yapayım. Şimdi kızmış yağımıza şöyle bırakıyorum.
Bunu veganlar da çok rahat yiyebilir. Hem protein var. Çok güzel. Değişik bir atıştırmalık. Şimdi peynirlileri de atalım. Yoğurtlu sosumuz için bir tane sarımsak rendeliyorum. Yoğurdumuzun içine. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tahin koyuyoruz. Bir çay kaşığı kadar da şöyle az bir şey tuz. Şimdi bunu karıştıralım. Bu sosla beraber yeniyor, batırılarak. Arzu ederseniz acı sos da olabilir. O da daha önce yapmış olduğum acı sostan koyacağım. Evet, hazır. Evet arkadaşlar, tadına bakıyorum. Böyle, böyle yiyoruz. Yapacak olan arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Muhakkak deneyin.